Teyze nasılsın, iyi misin? Başı.
Boş yavaş.
Başta sıkıntı tane?
Sıkıntı nine.
Başa maşallah. Var bunun şeyi aspirin Plavix alıyordu önceden. Aspirin Plavix'ini al vereceğiz. Ya dün baş dönmesi olmuştu da nötrofil başladı nöroloji.
Ha, ondan gördüm şey.
Yani onun nötrofil nörolojisi onu vereceğiz. Ondan sonra tansiyonları dün, dün bir kere düşmüştü.
Hemoglobin tekrar edeceğiz.
yüz, ya seksene düşmüştü ama sonrasında yüz yirmilere çıktı. Ya sıkıntısı yok yani.
Tamam, stabil. Ne zaman taburcu planlıyorsun?
İyiydi. Öğleden sonra taburcu edeceğiz.
Evet, çok güzel.
Teyzemizin şu an bir sıkıntısı yok. Tamam teyze. Teyzemiz yetmiş beş yaşında kadın hasta. Ee, bilinen tansiyon ve şeker hastalığı vardı. Daha önce bize bir ay önceki başvurusunda e, göğüs ağrısı şikayeti vardı ve biz bunun üzerine anjiyosunu yapmıştık. Anjiyosunda iki damarında tıkanıklık görmüştük. Bir damarını zaten aynı günde açmıştık ama diğer damarı çok ileri derecede kireçli olduğu için teyzemize hazırlığını yaptıktan sonra rotablatör işlemini yaptık. Rotablatör işlemi ciddi derecede kireçli olan damarlarda özel bir cihazla girerek e, bu kireci hem tıraşlama yöntemiyle hem de bu kireci temizleme yöntemiyle açtıktan sonra da normal prosedürel balon ve stent işlemimizi uyguladıktan sonra e, bitirdiğimiz bir işlem. Teyzemizle biz dün işlemi yaptıktan sonra da bugün şikayetleri gayet iyi. Şikayetleri e, yürüttüğümüzde de şikayetleri de geriledi. Teyzemizi yarın sabahta yirmi dört kırk sekiz saat tutacak şekilde de yarın sabahta taburculuğunu planlıyoruz. Rotablatör işlemi aşırı derecede kireçli damarlarda kireci kırdıktan ve daha sonra tıraşlama yaptıktan sonra e, balon ve devamında da balon ve stent işlemi yaptığımız bir uygulama.
Tamam Robin. Temiz baba.
Bu işlemi özellikle her hasta değil de damarları ciddi derecede kireçli olan e, hastalarda uygulamaktayız.
Ha.
Ama şöyle cilt altı iyi ya.
Onu kaldır, indir.
Şırnak Anjiyo Merkezi'nin e, Şırnak'ta kurulmasından dolayı çevre illere gitmemize gerek kalmadan, yani Şırnak e, Devlet Hastanesi'nin yönetimi ve doktorlarına sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.